Selam arkadaşlar. Video çekiyorum. Süper video olarak gördüğünüz gibi devleri hazırlamışım. Bakın 44 tane dev, belediye 7 turda ama çok zor troll düzen. O yüzden bu kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videomuza. Arkadaşımızla iki tane klan, zaten öylesine klan. Başlattım savaşı. Hadi bismillah. Yalnız 5-5 artıracağız devleri. O yüzden başlıyoruz. 5-5. Görelim ne olacak. Devler zor durumda. Görelim ne olacak. İyi gidiyorlar. Güzel. Topları tembeller. İki tanesi hariç. 6 faizle devler bu oyunu bitirdi. Güzel. Şimdi teslim oluyoruz ve 5 tane daha dev atıyoruz. Arkadaşımız bakalım atacak mı? Bakalım. Bilmeyecek maç. Diyelim ki görelim atacak. Şimdi ikinci savaşı yapıyoruz. 10 tane devle. Bakalım ne olacak. 10 tane dev. Kalede 6 tane dev var. 4 tane atıyoruz buraya ve 6 tanesini de şuraya katıyoruz. Bakalım ne olacak. Çift top halledin. Yok edelim, tamam. Görelim ne olacak. Maksat şuraya kadar belediyeye almak. Görelim ne olacak. Devlerin canı neredeyse full azalmış. Artık bir tane havan vuracak. O yüzden devlerin canı o kadar da gitmeyecek. Ama büyücü kuleleri de var. Büyücü kuleleri de çok aparıyor. Bakın gitti, bak. Bakın bakın işte. Gördünüz mü ne kadar gitti. Bakalım bakalım. Bakın havai fişeğe kadar gittiler. Affedersin, hava savunmasına.
Kulelerini geçemez, geçemez 10 tane dev. Ama 15 olan değişir. Görelim ne olacak. Kuleleri manyak. Ve 22 fazla 10 tane dev öldü diyelim. 15 tane de ise iş biraz değişecek. Görelim 15 tane de nasıl olacak. Öyle attı. Bu defa 15 tane dev olacak. O yüzden 4 tane hop şuraya. 30 kadar güzel gidelim. Bir dakika, yanlışlıkla bir tane yadımdan çıktı. Görelim ne olacak. Bakalım işte. Güzel. Büyücü kuleleri rahatlık vermeyecek devleri anlaşılan. Alan tesiri yapıyorlar. Hem de çok can aparıyorlar. O yüzden devlerin canı çok ciddi. Şimdi sıra okçu kulelerini geçmekte. Bakalım ne olacak. 15 tane dev. Şimdi bir tanesi vuruyor okçu kulelerinden. Güzel ilerlediler 24 faizle. Bakalım. Bakalım. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Gidin gidin. Evet, devler ilerliyor ve Tesla'lar. Tesla'lar, Tesla'lar bir işlerini. Ve 29 faiz ile 10 tane 10 tane 15 tane devi atmış olduk. Bakalım ne olacak bundan sonra. Bekleyelim arkadaşımız maç atsın ve biz yeniden saldırıya geçelim. Hadi arkadaşım. Şimdi 20 tane devle saldıracağız. Hadi olun. 6 tane dev, 4 tane dev oldu. 30 tane olana kadar atıyoruz. Güzel. Şimdi 20 tane dev. Bakalım ne olacak bundan sonrası. Bence gelirler şuraya.
Gelirler belki, bilmiyorum. Devlerin canı var biraz. İki tanesi var. Onlar ölecek galiba. Bilmiyorum. Görelim ne olacak. Şimdi sayıları çok diye bir kulesi o kadar sıkıntı olmayacak. Görelim ne olacak. Burada bir evin canı az kalmış. Okçu elinden iki tanesi vuruyor. Acayip diyor. Bakalım belediyeye kadar gidebilecek mi? Bakalım 20 tane devle ilerliyoruz. Burada sürpriz bekliyor. Kendiniz de iyi biliyorsunuz. Görelim ne olacak. Tesla'lar sürpriz bu değil. Sürpriz Tesla'lar değil. 20 tane dev. Şimdi sürpriz geliyor. Bakın. Gidemediler. Sürpriz buydu. 20 tane dev attık. Şimdi 25 tane devle saldıracağız. Arkadaşımız maç atsın. Maksat bildiğiniz gibi belediye binasını ele getirmek. Şimdi 4 tanesini atalım. Oldu 10 ve 25'e kadar koyduk. Bakalım 25 tane dev ne yapacak? Buradan geçebilecek mi? Bildiğiniz gibi pro düzen ama manyak devle buraya geçemiyor. Bir kuleleri vuruyor, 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 yine de vuruyor. Bakın canları gidiyor. Bakın. Yani bence ele getirirler belediye binasına. Ama onu da zamanla göreceğiz. İki tanesi vuruyor hazırda. Üçe geçti. Dördüncü vuruyor mu? Vurmuyor maalesef. Şimdi dördüncü kulede vurdu. İki tanesi gitti. Burada sürpriz bekliyor. Kendiniz biliyorsunuz. Tesla'lar. Bakalım ne olacak. İlerliyoruz. Evet, evet. Bombalar. Canlar gitti. Vay be, devlere bak. 4 tanesi kalmış. Bakalım buraya getirebilecek mi? Kalmış mı?
Ele geçirebilecek mi? 25 tane dev bunu başardı. Tüm savunmaları geçerek belediye binasını ele geçirdiler. Ve bununla da videomuz sona çattı. Hadi kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve size bir klan göstereceğim. Bu klana gelmeyi unutmayın. Klan yeniden güçleniyor. Klan oyunlarını fullleyeceğiz. O yüzden gelmeyi unutmayın. 1700 kupa 9 seviyede belediye binası istiyor. Küfür yasaktır. Hemen atılırsınız. Yığılı asla yoktur. Şu yığılar ise liderin kendi hesapları. Başka da bilmiyor. O yüzden yığılı yok. Bu klana gelmeyi unutmayın. Hadi hoşça kalın.